Eskisi kadar ağır serserilikler yapamıyorum, emekli oldum. Merhaba, ben Kalben. D and R'ın yazar sohbetlerindeki konuk bugün benim. Başlıyorum soruları okumaya. Dıdıdıdın. Dünyası yangın yeriyken nereye tutundu? Üretmeye, dostluğa ve yakınlık kurmaya. Dıdıdıdı. Kalben, kalbini alıp bir yere gömmek istesen burası neresi olurdu? Patara. Bu çocukluğumdan beri en tatlı şeylerden biri bence bir şey açarken bu aptal sesleri çıkarmak. Sizi geçmişe götüren bir şarkı. Sevinç Tevs ve Ben Yalnız. Yalnızken çok kalabalık mısın yoksa sen de benim gibi kalabalıkta yalnız mısın? Ne tatlı bir soru bu. Yalnızken kalabalık olmaya da kalabalıkta yalnız olma dilemması. Ben yalnızken kendimle çok keyifliyim. Ee, sevdiğim insanlarla çevrelendiğim ortamlarda da çok keyifliyim. Zor günlerde de sevdiğim insanlardan destek almayı, dayanışmayı çok seviyorum. Eskiden yardım isteyemezdim, şimdi daha çok yardım da isteyebiliyorum. O yüzden her iki durumda da galiba keyifliyim bir zamandır. Kendinden yorulduğun oluyor mu hiç? Tabii. Daha bugün yoruldum. <laughs> Bu sabah. Çok yoruldum kendimden. Ee, bir anda çok çok daha böyle neşeli, iyimser, her şeye daha aydınlık bir pencereden bakan, daha hafif biri olmayı diledim. Öyle biri değilim diye yoruldum bugün. Şimdi ama öyle hissediyorum biraz. Sorular iyi geldi. Sesi çok güzel, kalemi çok güçlü, kendini doğuştan şanslı hissediyor mu? Ne tatlı bir soru bu. Rica ederim, ne tatlı şeyler söylemişsiniz. Çok güzel insanlarla çalışıyorum. Birlikte ürettiğim insanlar çok kıymetli. Onlar olmadan belki de benim yeteneklerim bu kadar anlam ifade etmeyecekti. Onların yetenekleriyle bir araya gelince böyle oldu aslında. Çok teşekkür ederim bu tatlı yorumlarına da. Şanslı hissediyorum. Bazı konularda da çok şanssız hissediyorum. İkisinin de birbirini beslediğine de inanıyorum. O yüzden sen de belki en şanssız hissettiğin yerlerden yana bir gün talihin sana gülümsediğini hisseder ve mutlu olursun. Bir soru daha. Kitabının imza günü ne zaman, nerede? İmza günlerimiz olacak. Bir tane mesela hemen yirmi dokuz Ocak'ta var. Sonra Şubat'ta var, Mart'ta var, devam edecekler de. E, konser turnemizin içine e, örüyoruz kitabın imza günlerini de. Hepsini benim bütün sosyal medya mecralarımı takip ederek okuyabilir, bulabilir ve istersen gelebilirsin. <laughs> Bir soru daha. Ne tatlı sorular bunlar. Bu kadar soru beklemiyordum. Teşekkür ederim. İlham aldığı bir şey, biri ya da bir yer var mı? Bu soruya bayılıyorum. İlham kaynaklarımın sorulması çok hoşuma gidiyor. O kadar çok şeyden ilham alıyorum ki ben hayatta. En büyük şanslarımdan biri bu bence. Çok tuhaf ama babamın cenazesinde bile babamı düşünüp, o anı düşünüp, onu ne kadar çok insanın sevdiğini düşünüp, mesleğiyle onurlandırıldığını düşünüp, eşinin ona bu kadar sevgiyle bağlı olduğunu düşünüp O anı yazıyorum, kurguluyorum, düşünüyorum, farklı yönlerinden hissediyorum. Sadece içinde olamıyorum her zaman bu sebeple de. Bunun bir tuhaflığı da var yani. Bir aidiyet sorununa da yol açabiliyor bazen. Yine de bu benim varlık çabamın çok kıymetli bir parçası diye bu aidiyetsizlikle var olmayı öğreniyorum galiba. Çünkü bana yazdırıyor, söyletiyor. Çocuklardan, hayvanlardan, doğadan, karşılaştığım insanlardan, dükkanlardan, sokaklardan, güzel mimariden, sanat eserlerinden, inançtan, kültürden, bilimden, kimi zaman da hiçbir şey bilmeyen insanların geleneklerinden, inançlarından tekrar çok ilham alıyorum. Dın dı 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 dın. Şöyle okuyayım bunu da. Nasıl bu kadar naif konuşabiliyorsun? Bu konuda kendini mi eğittin kalbenim? O kadar tatlı ki. Öncelikle bana kalbenim denmesine tatlı. Bu iyilik sevdiğim böyle nadir iyiliklerden teşekkür ederim. Kendimi eğittim mi yoksa hep kendimi konuşurken, yazarken, çizerken bulduğumda bunlar bana iyi geldiği için devam ettim. Konuştukça, yazdıkça, ürettikçe de özgürleştim ve o yüzden de biraz bir şeyleri ifade edebilir hale mi geldim? Ee, açıkçası yani çok planlı biri değilimdir. Çok öyle makul, stratejik biri de değilimdir. Hani kendini eğittin mi? Sanmıyorum ama çok okurum, çok dinlerim, çok severim beslenmeyi. Yalnız kalırım, kafamı dinlemeye giderim, avareliğe giderim. E, kimi zaman aksilik ederim en sevdiğim insanlara bile, kendi canımın çektiği bir böyle yalnızlık varsa, bir şeyi öğrenmem gerekiyorsa, bir hobinin peşindeysem, bir dile kafayı taktıysam filan. O yüzden galiba öğrenme konusunda istekli biriyim. Bir soru daha. Hadi bize biraz yeni kitabını anlat. Ee, hangi üç duygu ile yazdın? Ne tatlı, bir de sınırlamışsın soruyu. Teşekkür ediyorum bana yardım ettiğin için. Hangi üç duygu ile yazdım? Biri korkuydu. Her şeyden çok korkuyordum. İçimde bir canavar olduğunu ve onunla nasıl buluşacağımı ve ona ne diyeceğimi ve onunla nasıl karşılaşacağımı bilmiyordum. Korkunç bir korkuydu bu. Korku tam olarak bir duygu mu yoksa bütün duyguların üzerindeki örtü mü? Evet, onun içine girelim bakalım hangi duygular vardı. Ölüm korkusu, yalnızlık, sevilmeme korkusu, beceriksizlik korkusu, yani o korkular geliyor hep aklıma. Üzgündüm. Ee, ben genelde üzgün de görünüyorum zaten. İnsanlar evde bir köşede gözlüğüm, kazağım, böyle gitar çalıp hüzünlü hüzünlü ağlayarak şarkılar söylediğimi düşünüyorlar. Biraz hüzünlü de biriyim. Bundan çok keyif alıyorum, o tarafı da belirteyim. Üzgündüm ve bir yandan da korkunç bir coşku içindeydim. Yani her şeyi yapabileceğime inanıyordum bir yandan da. Her sabah çok erken kalkıyordum, yazmaya başlıyordum. Uğultulu bir tepedeydim, çok soğuktu. Kimi günler ateş yakmak zorundaydım falan. Bazı şeyleri öğrendim. Tuhaf bir dönemdir romana böyle odaklanıp yazmaya başladığım dönem. O dağda harika insanlarla tanıştım, müthiş komşularım oldu, müthiş bir mahalleli oldum onlara bence. Sağ olsunlar beni içlerine öyle sevgiyle aldıkları için bana da mahalleli olmayı öğrettiler. Öğreniyordum da. Belki ondan gelen müthiş bir mutluluk da vardı. Bunlar geldi aklıma ilk.
Hmm. Hiç eski sakin hayatına şimdilerde fırsat veriyor musun? Eski hayatım sakin değildi. <laughs> Ben gençliğimde hiç sakin olmayan bir hayat yaşamış biriyim yani. Çok büyük serserilikler yapmış, dilediği gibi yaşamış, başına bir şeyler gelmiş, bunlarla baş etmeyi öğrenemediği için daha da karanlıklara yürümüş falan. Kendi gençliğimi severim yani. Biraz böyle babamın zeybek damarını almışım gibi hissediyorum. Ee, annemin de böyle özgür kafa tutan taraflarını görüyorum kendimde ve tarihte de hoşuma giden bazı karakterlerin o e, isyancı ve e, kaba yönlerini buluyorum filan. Hoşuma gidiyor insanoğluyla ortak yerler bulmak varlığımda. Gençliğime bakınca. Sakin biri değildim hiç. E, hatta şimdi de sakin değilim ama daha sakin şimdi. Çünkü müzik var, edebiyat var, daha böyle çerçeveli bir hayatım var. Sorumluluklarım var, yükümlülüklerim var insanlara karşı. O yüzden e, eskisi kadar ağır serserilikler yapamıyorum, emekli oldum. Ama benim sakin olduğumu düşünmen geçmişimde, beni böyle hissetmen ne mutlu. Demek ki sana onu hissettirebilmişim, ne tatlı. Teşekkür ederim. Küçükken ünlü biri olmayı hayal etmiş miydin? O kadar tatlı bir soru ki. Oscar konuşması bile yapmışımdır eminim. Yani bunu yapmayan çocukların olduğuna inanmıyorum. Her çocuğun yaptığına inanıyorum böyle şeyleri. Aynaya bakıp ellerinde bir şeylerle şarkı söylediklerine inanıyorum çocukların. Yeteneklerini keşfettikleri için o yeteneklerle böyle pırıl pırıl bir varlığa dönüşeceklerine inandıklarına falan inanıyorum ben. Yani çocukların böyle olduğuna inanıyorum. Çocukluğun böyle bir şey olduğuna inanıyorum. İnsanın kocaman, parlak, çok önemli, çok mühim, her şeyi çözebilecek kadar güçlü biri olabileceğine inandığına çocukken ben de bunlara inanıyordum çocukken. Eminim Nobel konuşması da yapmışımdır, Oscar konuşması da. <laughs> Hayatımda hiç e, gitmeyeceğim yerlere gitmiş olmanın konuşmalarını yapmışımdır. Bu ünlü olmayı istediğim için değildi ama. Ünlü olmak değildi buradaki mevzu. İz bırakmaktı galiba. Birilerinin sevdiği biri olmak, birilerinin anlaştığı biri olmak, birileriyle aynı dili konuştuğunu hissetmek. Daha böyle bana göre insanca bir bağlanma arzusuydu yani. İnsanlığa ve insan olma eylemlerine ait hissetme isteğiydi. O yüzden ünlü olmakla ilgili çok olumlu bir şey yok içimde. Yani olumsuz da çok şey yok ama hani o değildi hayalim. Ünlü olduğuma da inanmıyorum. Hatta çok sevdiğim dostlarımla hep böyle yarı ünlüsün sen falan diye dalga geçiyoruz benimle. Bazen birine gelip ben ben miyim acaba diye sorduğumda keşke falan diyorum. Birbirimize bakıp gülümsüyoruz falan. Değilim ama falan. Kandırabiliyorum da bazen sizi böyle. Bu gizemli kadın. Ya öncelikle böyle başladı soru. <laughs> Hani o kadar tatlı ki ben ve Gizem yan yana aynı cümlede iç içe belki. Hı. Bu gizemli kadın gece uyumadan önce eline telefonu alıp stalk yapıyor mu? Bu seksi soruyu şöyle şurama falan saklamak istiyorum. Hiç düşünmedim gizemli olduğumu, ne tatlı. Yani öyle, öyle düşünen insanların varlığını bilmek beni çok hafifletti şu an. Çünkü neredeyse ergenliğimin e, ilk böyle Tekmelerini hissetmeye başladım. on üç on dört yaşından beri hep daha ketum, daha mistik, daha gizemli, daha çekici biri olmayı istedim ama otuzlarımın ortalarında da bu isteğin boşa olduğunu fark edip olduğum gibi sevdim kendimi. O da gizemli biri değildi. Böyle düşünmen ne tatlı, teşekkür ederim. Stalking huyumu bıraktım. Birilerini takip etmiyorum artık geçmişimden. Birilerinin kimlerle ne ilişkiler yaşadığını, hangi başarıları kazandığını, hangi evlerde oturduğunu merak etmiyorum. Çünkü bunun sadece beni üzdüğünü fark ettim iki yıl önce. Geçmişi böyle ağır bir yük gibi sırtımda taşıdığımı ve bir türlü yeni defterlerin sayfalarına odaklanamadığımı fark ettim. Eski defterleri taşı, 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 oku, oku, oku. Çok yoruldum ve yapmıyorum bunu. Bazı mecraları da hiç okumuyorum. Bazı haberlere de bakmıyorum. Yaşamaya çabalıyorum yani. Var olmaya çabalıyorum. O yüzden bazı şeylerden muaf tutuyorum kendimi. Ama beni gizemli bulman ve beni bir şeyleri yatağımda stalk ederken hayal etmen çok tatlı. Öpüyorum seni. Yazar sohbetimizin sonuna geldik. Bana bu ortamı sağladığınız için ve bütün ekibin tatlılığı için teşekkür ediyorum. Size de izlediğiniz için, zamanınız için, her türlü yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Kitabımı okumak isterseniz gitmeniz gereken yer şu yönde olsa gerek. Öpüyorum her birinizi.